Hoş geldiniz abi. Hangi ülke?
Almanya.
Nasıl abi oralar ve buralar nasıl? Ufak bir değerlendirme alabilir miyim?
Orası yukarıda, burası aşağıda. Ne diyebilirim ki? Ekonomi mi soruyorsun?
Ekonomik olarak böyle diyorsun.
Ekonomik olarak öyle diyorum.
Peki efendim bu arayı daraltıp olmaz mı? Ne zaman olacak o iş? Yani Türkiye ne zaman çıkışa geçecek?
on beş sene sonra.
Abi yapma be.
Yani hükümet de değilse burası biraz zor abi. Burada herkes kendi kafasına göre iş yapıyor.
Bugünkü sorumuzu da sorayım o zaman size.
Sor, sorabilirsin.
Akıl sağlığınızı nasıl koruyorsunuz ve neler önerirsiniz?
Vallahi çok soğukkanlı olmanız lazım bu ülkede yaşamak için. Hele trafikle ilgili.
Soğukkanlı mı olmamız gerekiyor?
Her şeyde soğukkanlı olmanız lazım ya. Buranın çok problemi var. Trafikte problem var. İnsanlar birbirlerine karşı çok gaddar davranıyor. Hani kırmızıdan geçmeler, yaya yol vermemeler. Ya burada kanun olduğu gibi değişmesi lazım. Adam, sen yaya geçidinden geçiyorsun, adam üzerine geliyor ya. Resmen ezecek seni.
Maalesef. Maalesef.
Ya maalesef yani hiçbir yerde yok. Hani Hindistan'a git, Hindistan'da bile böyle bir şey yok ya. Yok. Yok kardeşim.
Siz gördünüz değil mi abi oraları?
Valla ben gittim, gitmediğim yer kalmadı.
Değil mi?
Gitmediğim yer kalmadı. Maalesef. Gerçi bombalar bombalar patlıyor şeyde, Hindistan'da, orada burada ama yani bu kadar değil ya.
Sosyolojik olarak ve psikolojik olarak bizden daha mı iyiler diyorsunuz abi?
Vallahi bizden çok bizden çok çok iyiler.
Dediğiniz bu galiba. Bu çok acı bir gerçek ve içindekinin bilmediği de bir gerçek eğer böyle bir şey varsa.
Çok acı bir gerçek. Ya güzel vatan, güzel vatanımızın değerini hiç kimse bilmiyor. Ben tek o kelime söyleyeyim sana. Güzel vatanımızın hiç kimse kıymetini bilmiyor.
yedi ay kaldı abi seçime ki öyle bir seçime gidiyoruz ki.
Vallahi, vallahi seçime de girsek, şeyde girsek ben hiçbir şeye inanmıyorum. Kendi gözümle canlı yayın görmedikten sonra hiçbir şeye inanmıyorum artık.
Seçim sonuçlarına diyorsunuz.
Hiç kimseye inanmıyorum.
Peki öngörünüz nedir efendim? Sizce bu sinemanın sonunda bizi ne bekliyor bu sezonun finalinde?
Sezonun finalinde onun için ben bir şey söylemek istemiyorum çünkü
Giriş çıkışı bari yapayım ülkeye diyorsun. <laughs> Hakkında soruşturma diyor açılır.
<laughs> vallahi gideyim geleyim artık.
Haklısınız, haklısınız.
Yok yok, o konuda ben bir şey söylemiyorum çünkü biliyorsun bir şey söylediğin zaman burada bir de suçlu duruma düşüyorsun.
Peki, peki haklısınız. Doğru. Ee, sosyal medya yasası da çıkacak bir Nisan iki bin yirmi üçten sonra biliyorsunuzdur.
İnanmıyorum, inanmıyorum, İnanmıyorum.
Sos- Ama bu kötü bir yasa çıkartırlar yani. Onu da mı çıkartmaz?
Yok, inanmıyorum. O da yasak olur. Herkes yasak olur.
Ha işte yasaklanma, yasaklanmaz.
Konuşmak, konuşma yasak olur. Hiçbir özgürlük yok.
Aradan şöyle bir parti yükselse, halkın sesi olan yeni bir kuruluş, yeni bir parti olmaz mı abi bu siyasiler şöyle bir silinse gitse?
Çok güçlü bir lider çıkması lazım. Bak dış politikada Erdoğan çok iyi. Bir şey demiyorum. Dış politikaya karşı iyi. Ama o dış politika içeride de aynısı olması lazım. Dış politikada güzel.
Hı-hı.
Dış politikada güzel ama iç politikada bilmiyorum yani. O kadar şey değilim yani. Memnun değilim, bilmiyorum.
Ekonomi Bakanımız Nebati mesela size güven veriyor mu?
Nebati mi? Onun gözleri ışıl ışıl ya.
Pırıl pırıl.
Pırıl pırıl parlıyor.
Pırıl. Efendim Türk, Almanya'ya gelmek isteyen çok gençler var. Artık bu soruları soracağım.
Çok gidiyor ki, çok gidiyor ki. Çok giden var.
Bu soruyu çok soruyorum özellikle duymaları için. Ne öneriyorsunuz efendim?
Evet.
Avrupa'ya gitmek isteyen gençlere. Şimdi bakın İngilizce ve Almanca vesaire.
Ya şimdi aslında bak sonuç o değil. Sonuç Avrupa'ya gitmek değil. Tamam mı? Kendi vatanında, kendi canında, kendi memleketinde bir şey yapmak. Ama yapamıyor ki. Üniversitede fıstık gibi gençlerimiz hepsi yurt dışına kaçıyorlar.
Evet.
Yazık günah.
E, Türk parası tam yirmi kat. Yani on dokuz kat daha değersiz.
Ya bir euro on sekiz lira. bir, bir euro on sekiz lira. on sekiz altmış altı şu anda. bir dolar on sekiz küsür. Yani.
Kendini nasıl değerli hissetsin ki bir genç böyle bir durumda? Değil mi? Param bile on sekiz kat daha aşağıda.
Ya şimdi bak oraya giden bir e, hemşire bile iki ay çalıştıktan sonra arabasını alabiliyor rahatlıkla. Aynı araba orada bin beş yüz liraysa burada iki yüz iki yüz elli bin lira. Bu aradaki farka bak ya, aradaki fark yani deryalar kadar yani. Biz nereye gidiyoruz? Sonuç o değil. Bizim sonucumuz ne biliyorsun? Biz nereye doğru gidiyoruz? Neredeyiz değil, nereye doğru gidiyoruz?
Benim tüm endişem bu. Nereye doğru gittiğimizi bir görsek ona göre önlem de alırız.
Nereye doğru gidiyoruz? Abi biraz onu önlemini alamazsınız artık, geçmiş.
Hayır, ne oluyorsa olsun efendim, şimdiden önlem alınsa bakın aklınıza ne kadar kötü bir şey gelirse gelsin.
Ya şimdi bak Türkiye, Türkiye o kadar gerizekalı bir ülke değil. Bizim insanlarımız, hani yurt dışında da biz izliyoruz mesela, bizim insanlarımız çok ileri zekalı insanlar, tamam mı? Niye bizim profesörlerimiz, niye bizim endüstri mühendislerimiz, niye bizim hemşirelerimiz, doktorlarımız yurt dışına gidiyor? Neden? Neden gidiyor? Bunu soran var mı hiç? Yok. Onun için yani ben yurt dışından gelmişim, Türkiye'de on sekiz euro ile paramı cebime gezmişim veya tozmuşum. O önemli olan değil. Burada önemli olan, yaşayanların önemli olan.
Değil mi?
Konu odur yani. Abi biz yurt dışında görüyoruz.
Yurt dışında iktidarın bu ekonomi politikalarını sevenler çok var.
Abi seçimi bile fark etmiyorsun. Seçimi bile fark etmiyorsun. Merkel Almanya'yı bıraktığında elli bin ton altın bıraktı. elli bin ton.
Altın rezervi o kadar diyor.
Altın rezervi Almanya'nın elli bin ton. İktidarı bıraktığında hiç kimse duydu mu Merkel iktidarı bıraktı veya Scholz geldi? Veya Cumhurbaşkanı, Fransa'nın Cumhurbaşkanı. Seçimlerde bir duydunuz mu? Ahım şahım bir seçim oldu. Adam ikinci defa seçildi. Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey.
Ama burada şimdi abi bütün bayraklarla bile bütün ülkeyi kaplayacaklar.
Ah saç, saçmalık. Saçmalık.
Parti bayraklarıyla kaplıyorlar bütün ülkeyi, biliyorsun değil mi abi?
Pa- parti parti bayraklarıyla ne ilgisi var? Bayraklar iş yapıyor mu?
Milyonlarca
Bir dakika sana bir şey söyleyeceğim. Parti bayrakları iş yapıyor mu?
hiçbir iş yapmıyor.
E,
Ama şöyle bir iş yapıyor. Arada parti bayraklarını alan ihaleciler var ya, milyon dolarlık oluyorlar.
e gördün mü? Bak demek ki kurnazlar var yani. Bayraklarla para yapan var. E bu kime gidiyor? İnsanlarımıza gidiyor.
Evet.
Yazık günah değil mi?
Bu bilinç seviyesine insanlığımızın yaklaştığına inanıyorum ben sosyal medya sayesinde. Yani en fazla bir seçim daha, bir seçim daha. Yani ben ben de sizin gibi yedi sekiz yıla düzeleceğimize inanıyorum abi ya.
Ya abi sekiz yıl mı? sekiz yılı biraz daha geçse. on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl.
beş yıl. Ben beş yıla bile indirebiliriz diyorum abi ya.
Yok yok zor.
Yapamazlar.
Zor. Zor. Bu şartlarda zor.
Kim kazanacak abi? Bir isim istiyorum sana.
Kim kazanır?
Öngörün. Kim kazanacak?
Ben mi?
Evet. Kim kazanacak seçimi? Öngör.
Şimdi şöyle diyelim.
Aa, hala dengedeyse yazıklar olsun değil mi? Hala dengedeyse.
Yazıklar olsun, başka bir şey değil. Dengede. Dengede.
Dengede değil mi? Kazanabilir o zaman iktidar. Bu da bir şık.
Kazanabilir. Kazanabilir.
Kemal Bey hakkındaki değerlendirmenizi de alayım. Mansur, Kemal ve Ekrem Bey'in isimleri duyuluyor.
Kemal mi? Kemal Bey, Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Kılıçdaroğlu iyi bir lider olabilir ama pasif. Benim düşüncem. Bilmiyorum ama çok şey yani bir şey yok, bir atılım yok ya. Bence ben haberlerde izlediğim kadarıyla tam, tam şahsi olarak tanımıyorum ama yani dinamik bir adam lazım. Dinamik. Anladın mı? Hani Türkiye'nin bütün problemlere ulaşacak bir kişi lazım. Ya benim kafamdan bir adam geçiyor mesela. Tek bir kişi geçiyor. Bu öğrencilerle uğraşan, öğrencilerin yurtlarını ödeyen, ondan sonracıma Ankara ve büyük bir e, büyük şehir belediyesinde çok işler yapan Mansur Yavaş geliyor mesela benim aklıma. Aklıma o geliyor yani. Benim aklıma gelen o. <laughs>
Muhalefet şu an öyle bir ikiye ayrıldı ki abi. Mansur Yavaş diyenler AK Parti'ye çalışıyor diyen bir kısım var.
Evet.
Kemal Bey'i sevenler. Bir kısım da Mansur Bey'i seviyor, diyor ki Kemal Bey kazanamayacak.
Bak şimdi, bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Siz AK Parti. Yani
Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Politikayla iş yapılmaz. Hani yok AK Partiliymiş, yok D S P'li, yok M H P'li falan falan öyle yok. Ta, adam gibi adam çıkması lazım. Türkiye için adam gibi adam çalışması lazım. Bitti. Ben bunu bilirim. Başka bir şey bilmiyorum.
abicim çok teşekkür ederiz. Almanya'nın hangi bölgesinden selam, selam olsun buradan Hannover'e.
Hannover. Hannover olmaz. <laughs> Hannover'e selam.
Türkler orada iyi durumda mı? Son o değerlendirmeyi de alayım.
E tabii canım, tabii ki durumda, iyi durumda. İyi.
Çalışıyorlar, paralarını kazanıyorlar.
Tabii. Sabah saat dört buçukta kalkıyorsun, beşte yola çıkıyorsun, altıda işbaşı yapıyorsun, saat dörde kadar çalışıyorsun. Tabii ki iyi durumda. Burada saat dokuzda işbaşı yapılıyor değil mi? Öyle mi?
Saygılar efendim.